Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Gördüğünüz gibi yanımda çıtı pıtı yeğenim Mısra var.
Merhaba.
Daha önce onun turuncu saçlarını platine çevirmiştim. Orada gözlerinde alerji olduğu için çekememiştik. Daha sonra ben onun saçlarını, yani bu hale getirmiş halim, şuralarına bakmayın, mor şampuanla üç aydır mor yapıyor saçlarını. Mor şampuanla yapıyor yalnız. Ondan dolayı da bir haftadır akıtmaya çalışıyoruz. Şuraları akıttık ama şu kısımlarda hala morluk var. Onu dedim ki artık açıcıyla akıtacağız. Başka çaresi yok. O boyamayı da çekemedik çünkü yüzünün halinden dolayı bilenler vardır. Soruyordunuz yüzü ne durumda diye. Hala kremleri kullanıyor. Şu an daha iyi durumda. Maşallah diyelim. <laughs> Gayet iyi. Saç açacağız. İlk önce dokuz sıfırla saçlarını boyamıştım. Hatta o resmi yanına koyarım nasıl bir gri yaptığımı. Ombre görünümlü bir griydi. Diplere yedi sıfır yapmıştım. Altları da dokuz sıfır ve içine igora koymuştum. Ondan dolayı da bayağı bir gri olmuştu. O da o griliği korumak için Carmelos'un mor şampuanını almıştı. Ondan sonra mor çok hoşuna gitti. Şimdi bugün mor yapacağız saçlarını. Mor istiyoruz. Ne yapalım? Gençlik işte. Şimdi açıcı olarak beni mahveden açıcı. <laughs> Normalde çöpe atacaktım. Dedi ki teyze geleceğim. Hala bu arada firmaya ulaşamıyorum. Ne kadar sorumlu bir firmasınız. Buradan da size saygılar. Adınızı söyleyeceğim, ayıp olacak. Ama en azından yanlış gönderdiğiniz ürünün arkasında dursaydınız da ben de bunları yaşamasaydım. Kesin olarak ürünü gönderseydim tekrar bana geri gelecekti. Çünkü firmaya hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Şikayet etmeyi falan da düşündüm. Sonra dedim ki hadi insanlık bende kalsın ama ben saçımdan oldum. İnsanlık nasıl bende kalacak? <laughs> Saçlarım, saçlarım gitti.
Gitti.
Gerçekten gitti. Saçlarına yüklenmeyeceğim. Bu Igora'nın şu yanlış gelen mavi toz açıcısı içi. yirmi volümle diplerini şu kısımlara kadar açacağım. Çünkü moru eşit tutturmam gerekiyor. Alt kısımlar açık. En son yani buralara kadar gelecek açıcı. Buraları da açıcıyı sonda yıkama esnasında cila gibi yapıyorum ben. Buraları da onunla akıtmış olacağım. Hazırlamaya geçelim. seksen gram toz açıcı koyacağım. İçine de yüz mililitre yirmi volüm oksidan koyacağım. Oksidanım benim bu. Fiyatı uygun olduğu için böyle litrelik alıyorum. Hatta on volümlük de buldum ama on volümle şey yapamam. Çok turuncu bırakır. Ondan dolayı yirmi volüm yüklenmeden. Çünkü saç derisi de biraz hassas. Benim de saç derimi fazlasıyla yaktığı için ve yaralar oluştu. O saç derimde yanmalar falan oldu. Ondan dolayı da korktuğum için yirmi volümle, yani bana kalsa on volümle de yapacağım kıza ama yok, yirmi volümle yapacağız. Şimdi bunu hızlıca bir karıştırayım ben. Çok da uzatmak istemiyorum. Saç boyamalar çok uzun oluyor. Şöyle kırk kırk seksen koyacağım. seksen gram tozu koyduk. Şimdi bundan da yirmi volümlük. Şimdi bu biraz daha katı olduğu için bakacağım, şimdi yüz koyalım. seksen oldu. Şimdi yirmi daha koyacağız. Fazlasıyla bunun içinde kalıyor. Şimdi bir ayarlama yapayım. Üzerinizde eski bir şey. Şimdi bu benim açıcılı bir tişörtüm. Benim üstüm de eski. Çünkü bana da bulaşıyor. Yani boyarken sıçrıyor, ediyor. Boyaların da maalesef ve açıcının açtığı izler gitmiyor. on mililitre daha koyacağım. Biraz katı geldi gözüme. Çünkü böyle katı olduğu zaman sürme aşaması zor oluyor. yüz koymuştuk. Yani yüz on mililitre oksidan olmuş olacak. seksen gram toza yüz on mililitre oksidan. Zaten şurada kaldığı için sorun orada. Ve bu katı bir oksidan. O kadar heyecanlı ki kendisi. <laughs> Birazdan bayılırsa burada hiç şaşırmayın. Şu an daha iyi. Tamam, akışkan bir kıvam oldu. Diplerden üste gideceğiz. Sürme dahil kırk beş dakika açıcıyı saçta bekleteceğiz. Haydi başlıyoruz. Bismillah. Hemen açıcı karıştırıyorum çünkü bitti. Daha bayağı şu kısımlar var, önler var. seksen gram yetmedi. O yüzden hemen hızlıca kendi saçınıza göre ayarlama yapın. Dipleri çok aşağıdaydı, kulak hizasındaydı. O yüzden bayağı açıcı gidiyor. Ve açıcıyı bol bol sürmeniz gerekiyor. Şimdi ben bunu burada hemen karıştıracağım. Şimdi kırk gram hazırlıyorum. yetmiş mililitre de oksidan koyacağım.
Yine açıcı yapacağım. Gene yetmedi. Şimdi bu şekilde bekliyoruz. Buraları bilerek fazla sürdüm. Çünkü daha çabuk açılsın diye, aşağıların açılma süresi çünkü hani fazla geçmesin diye. Ondan sonra saçlarını yıkayıp hemen geliyoruz. Ertesi günden merhaba. Saçlarını yıkadık ama dolayısıyla aşı vuruldum. Aşı vurulduğum için kolumu fazla sıktığımdan dolayı çok fazla ağrı var. Yani bugün nasıl boyayacağım hiç bilmiyorum ama şu diplerinin siyah siyah çıkmasını istemediğim için ertesi gün boyamaya geçeceğiz. Aklınızda bulunsun, aşı vurulurken eğer ki benim gibi iğne korkusu olanlar kesinlikle kolunuzu sıkmayın. Çünkü komple kolum şu an buraya kadar ağrıyor. Haberiniz olsun. Öyle de bir küçük tavsiye vereyim size. Saçlarını açtık. Gayet iyi açıldı. yirmi volümde de yapsak değişen bir şey olmadı. Saçlarını çok fazla kuruttu bu açıcı. Yani benim başıma gelen şey neredeyse onun da şu kısımlarına geldi diyebilirim. Hani o kurutma, işte lastikleşme gibi bir durum söz konusu oldu. Tabii şimdi sarı yapmayacağız. Sarı yapmayacağımız için de normalde nevacolor boyamıyorum ama başka mor boya bulamadık Gelibolu'da. O yüzden boyalarımız bunlar. sıfır yirmi iki yoğun mor, yedi nokta yirmi orkide moru. Arkadaşım şey dedi, ikisini birlikte karıştırırsanız daha iyi mor elde edersiniz. yedi yirmiden de iki tane vardı. Bundan dört tane aldım. Şimdi saçına göre saçı da maşallahı var, çok uzun. Daha önceden hep beş tane yapıyordum. Nevacolor'ı ucu ucuna yetiriyordum. O yüzden şu sıfır yirmi ikiden bol bol olsun. sıfır yirmi ikiden dört tane koyacağım. Eğer bundan bulsaydım eşit koyacaktım. Yani atıyorum üç bundan, üç de şu sıfır yirmi ikiden koyacaktım ama mecburen şimdi bu şekilde olmuş oldu. Şöyle bakabilirsiniz. Açıklama kısmında da bunları zaten yazıyorum. Oksidan olarak da on volüm oksidan kullanacağım. Oksidanın katılığına göre ayarlayacağım. Onları şimdi söyleyeceğim size. Böyle bir çanak aldık. <laughs> Yani çanak dediğim böyle bir büyük kap almak zorundayım. Çünkü boyaların hepsini sığdırmam gerekiyor. İlk başta yedi yirmileri bir karıştıralım. Şimdi nasıl bir mor elde edeceğiz? Gerçekten hiçbir fikrim yok. O da şu an kalpten gidecek zaten. Şimdi sıfır yirmi ikileri koyuyorum. Saçları uzun olduğu için mecburen bu kadar boya. Ve bu diğer boyalara göre biraz daha şey böyle akışkan değil. Daha koyu kalıyor diğer boyalara göre. Ondan dolayı hiç riske atamayacağım. Fazla fazla koyacağım.
Normalde üç yüz mililitre oksidan koymam gerekiyor. altı tane boyaya göre. Bu katı bir oksidan olduğu için ben üç yüz yirmi mililitre oksidan koyacağım. Ve diğer küçük şeyle iki saatte ayarlamamak için biberonumun ölçüsüyle yapacağım. Zaten onun ölçüsüyle bunun ölçüsü aynı. Çanağımız doldu. <laughs> Vallahi doldu. Ben bunu bir karıştırayım. Hata yaptım. Oksidanı koymadan önce iki boyayı birbirine ilk önce karıştırın. Ondan sonra oksidanı koyun. Biz acele ettiğimizden şöyle krem kıvamında bu bu kadar oluyor. Yani oksidanı daha fazla arttırırsam rengini kaymasına sebep olacak. Zaten on volümü yaptığımız için biraz daha boyayı koyu tutacak. yirmi volümle açıcıyı kullandım. on volümle de bunu yapacağım. Rengin tam oturmasını istediğim için saçına on volüm bu arada buldum. Daha yeni gelmiş. Geldiği gibi de aldım. Normalde satışı yoktu çünkü kaldırılmıştı. İyice karıştı. Renk şu an harika gözüküyor. İlk defa bu renk boyayacağım bir de. Buralardan başlayacağım. Komple her tarafa süreceğim sonra. Sarı yapacaklar. İlk önce diplere, ondan sonra uçlara yapsın. Şu kısımlardaki dorelikleri kapatmak için. Boyamamız bitti. Şu an kalan boyayı sadece saçına yediriyorum. Çünkü dediğim gibi kuruma ve biraz lastikleşme olduğu için saç boyayı alacak mı almayacak mı onu da bilmiyorum. O yüzden ben şu an az bir şey kaldı. Saate ben ona göre baktım. Ona göre bekleteceğim kırk dakika. Şu an kalanı sadece yediriyorum. altı tane boya çok geldi. beş tane boya tam yetermiş. Şu an her yerimizden bakın ne oldum. Her yerim, çoraplarım, yerler. Buraları temizleyeceğim. kırk dakika bekledikten sonra da saçlarını yıkayıp sonucu göstermeye sizlere geleceğiz. Saçlarını yıkadık ve geldik. Sonuç böyle oldu. Harika oldu. Güneşte vuruyor. Ama ben gün ışığında da tekrar çekeceğim onu. Dışarı balkona çıkartacağım. Diğer saçlarını da aynı şekilde yapmıştım çünkü. Arkana dönebilirsin. Biraz da şey yaptık. Hareketlilik verdik saçına. Şu an güneşten rengimiz bu şekilde. Tam mor şampuanla yaptığı saç rengi. Yarıdan güneş geliyor, yarıdan normal yalnız bu arada. Şöyle yapayım. Nasıl parlak parlak oldu saçları.
Sonucumuz böyle oldu. Dedim ya boyayı alacak mı almayacak mı çok tereddüt ettik ama o boyayı da almasaydı bu saç kendim gerçekten ne yapacaktım bilmiyorum ama aldı. Yani yıpranmasına rağmen saçı aldı. Şöyle şuradan hatta göstereyim. Tam güneşin olduğu yerden. Bakın. Renk. Açılmış saçta bu renk oluyor. Açılmamış saçta boyadığınız zaman bu rengi elde edemiyorsunuz. Çünkü annesi yaptı. Aynı ton olmadı. <laughs> Haberiniz olmuş olsun. Yani alt kısmın açık olması gerekiyor ki böyle bir mor elde edebilmek için. Şimdi mor şampuan zaten kullanıyor. Ne yapar böyle boyalar? Akar. Çünkü yıkadıkça hep mor aktı. Yıkadıkça hep mor aktı. Sarıların çıktığını gördüğü zaman mesela mor şampuanıyla yıkayacak. Tekrar o morluğu nasıl üç ay koruduysa sarı saçta bunda da koruyacağına eminim. Zaten bu tonda alıp artık kendisi de boyadığı zaman da böyle bir ton elde etmiş olacak. Gayet de güzel oldu. Yani alışık olmadığımız için ama ben böyle komple mor görmemiştim seni de. Böyle güzel oldu ama. Beğendin mi kız?
Beğendim.
<laughs> Videoyu sonlandırdıktan sonra gün ışığında videosunu orada çekeceğim. Çünkü şu an güneşi tam böyle net alalım ki saçlarımdaki o rengi tam anlayın diye. Bu renk düşünenler olursa böyle benim gibi yaptığım işlemleri yapabilirsiniz. Bu tonlarda istediği için tam elde edemezsin demişti arkadaşım. Ondan dolayı da böyle iki rengi karıştırdık. Zemin açık olduğu için de istediği tonu elde etmiş olduk. Yapacağımız başka bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.